Cümleten selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Ee, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün menümüzde neler var? Bugün sizlere şöyle bir vlog ve e, video paylaşacağım. Bugün pizza yapıyorum yine. Ee, onun hamurunu yoğururken sizlere çekip böyle göstereyim dedim. Şimdi e, bunun içine karışımlarımı koydum, sıvı karışımlarımı ve mayamı görüyorsunuz. E, tarifi zaten biliyordunuz önceki videolarımdan ama isteyen olursa tekrardan e, altına yazabilirim. Sadece sizinle böyle yoğururken hem sohbet edeyim hem de e, beraber yoğuralım diye açtım bu vlogumu, videomu şöyle e, unumu koydum kabımın içine, o yetmez diye bir de e, saklama kabımı da getirdim. Bugün misafir olarak kimim var? Hadi düşünün bakalım. Ee, bayağı bir izleyicim soruyordu bana nerede diye, işte ne yaptınız diye Bayram kardeşimizi. Ee, bizim elemanı. İşte kimisi diyor bayramı ne yaptınız, bayramı nereye götürdünüz falan. Bayram annesinin yanındaydı değerli izleyicilerim. Demirciköy'de pek uzağımızda da değil zaten. Ee, istediğimizde birbirimizi görebiliyoruz. Ee, ama annesinin de işi var maalesef ki, onların da koyunları, kuzuları var. O yüzden gitmek zorunda kalmıştı. Ee, şimdi de bugün biz ziyarete gelmiş. Gelmişken sana pizza yapayım mı, seviyor musun dedim. Biraz çekingendir, pek seslenmedi ama e, kıyamadım tabii ki de. Hemen e, hamurumun başına oturdum. Ona bugün pizza yapacağım inşallah. Demeyin ki her gün de pizza yapıyorsun Cansu diye. Vallahi her gün yapmıyorum. <laughs> Normalde yani e, mayamız yiyeli de daha çok olmadı ama bu Bayram kardeşim için özel. Bayram kardeşim için bugün özel yapıyoruz, öyle diyeyim. Şöyle bunun içine mayamızı, şekerimizi, tuzumuzu, e, sıvı yağımızı, bir bardak sütümüzü ve iki bardak da ılık suyumuzu ekledim. Gayet ılık olsun ki mayanız çabuk gelsin. E, biz bugün koyunumuzu, kuzumuzu doyurduk. Onları gönderdik. Evlerin temizliğini zaten sabah yaptım. Bugün biz mantar toplamaya gittik. E, dünkü videomda görmüşsünüzdür, paylaştığım videomda. Mantara gittik, pek bulamadık. Geri geldik. Ama inanın şöyle e, çıksak da şu bizim buradaki tepelerden bir video çeksem sanki düğün var gibi. Herkes burada öyle mantara geliyorlar. Çok seviyorlar. Ee, insan yemekten ziyade toplamayı çok seviyor. Bizim de mantar da bayağı çok. Ee, o yüzden o mantarlarımız da israf olmasın diye bugün pizzamıza kullanırım inşallah. Unumuzu elemiştim. Şöyle ekleyelim. Bismillah diyelim.
Ezanımıza daha beş altı saat var. Hamurumun mayası gele dursun. Yanına bir çorba, bir salata e, ve pizza sevmeyenler için de et hazırlayacağım. Değerli izleyicilerim, bana bazen yazıyorsunuz canım sen e, yemeklerin yanına çorba yapmıyor musun diye. Çorba yapıyorum ama yaptığım gün geri döküyorum. Çünkü e, fazla içmezler yani. O gün içilir bir sofraya koyulduğu an bir daha da içilmiyor. Hatta o bile öyle zor bela yani. Pek çorbayı e, arayan kişiler değiliz. Mesela e, kaynatamın kardeşi var, Erdoğan amcamız. O çok sever. Çorbasız yemeğin başına asla oturmaz mesela. Ee, bana öyle yorum yazanlar da öyledir kesinlikle biliyorum. Ama biz tercih etmiyoruz pek. Olsa da hoş, olmasa da hoş diyoruz. O yüzden hala e, sıvı malzemelerimizin sıcaklığı devam ediyor, ılıklığı çok güzel. Bir önceki videolarımda videolarımı yarım yarım bırakıyordum. Yani yarım olup da böyle sonuna kadar sizinle yoğurmuyordum. Ee, bir iki izleyicimin dediğine alındım diye söylemiştim. O kadar çok yorum gelmiş ki canım sen onları aldırma, biz seni izlemeyi çok seviyoruz. Ee, inan ki bir bu kadar daha olsa izlerdik falan diye. Çok teşekkür ederim canlarım. İnanın e, sizler iyi ki varsınız. Her zaman yanımdasınız. Çok teşekkür ediyorum sizlere böyle güzel düşündüğünüz için. Az kaldı. Şunu da şöyle ekleyelim. Evet, görüyorsunuz. Yavaş yavaş koyulaşacak artık. Tahmin ettiğim gibi bu unun yetmeyeceğini sanırım ki bilmişim. Maşallah değerli izleyicilerim, bu sene sanırım mantar senesi. Her gidenin elinde böyle poşet poşet mantar getiriyorlar. Acayip çok buluyorlar. Bilmiyoruz artık. Ee, yağmur yağıyor ya, ondan sanırım. Yağmur yağdı. Ardına da güneş çıktı. Hemen böyle ufak ufak parlamışlar. Ben e, gerçekten böyle şeyler çok merak eden birisiyim. Bazen şöyle düşünürüm. E, bir mantarı mesela ufakken göreceksin. Onun başına bir kamera yerleştirsem, o büyürken ben de e, videoyu devamlı sürdürsem, onu izlesem diye inan hep böyle düşünürüm. Ya da bir çiçeği böyle gelişim aşamalarını çok seviyorum onları büyürken. Gerçekten öyle bir e, video olsa izlerdim ya da e, imkanım olsa çekmek isterdim öyle bir video. Unumuzu ekliyoruz.
Çok güzel bir hamur oluyor yine. İnanın ben bu pizza tarifime bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Kanalıma yeni gelenler varsa bu pizzamı belki de eski videolarıma bakmayıp da yeni görüyorsanız gerçekten tavsiye ediyorum canlar.
Cansu yok sana süt kızdırsam bir. Ana bir şey koyuyor.
Durun yorum da hey.
Yenidin mi? Yedin mi sen?
Olsun beni de.
Anam.
Zaten şey kaldı be. Azıcık daha yorum.
Ee, karasını gidişledim süt istiyor uyuyacak herhalde.
He, yine uyku saati geldi. Akşam geç yattı.
Ee.
Sabah da erkenden kalktı. Sabahın yedisi, sekizi, altısı, beşi hiç fark etmez. Saat üç kalkın, saat dokuz kalkın bize öyle diyor. Kalkıyoruz. Ben e, bayağı da bir derin uykuya sahip birisiyim. Bayağı zor kalkıyorum. Telefon falan da vermiyorum. Mesela e, sabah versem de ben de uyusam da oynasa ama telefona alışacak diye ona kıyamıyorum. O yüzden vermiyorum. İnşallah da böyle gider diye çok e, inanın mutluyum bu durumda. Çocuğumun telefonla oynamasını istemiyorum çünkü. E, böyle mesela herhangi bir yere gittiğimizde bari oynasa, baksa o zaman da bakmıyor. Alıştırmadığımız için sanırım hiç istemez. Allah'a şükür ki öyle bir e, huyu yok. Ama iyi oldu yani, böyle olması iyi benim için. Şöyle kalan unlarımızı içine yediriyoruz bir güzel. Hamur işleri çok güzel oluyor değerli izleyicilerim. Ben çok seviyorum. Ee, eskiden mesela bu işlere, bu yemek işlerine yeni başladığım zamanlar hamurdan korkuyorum derdim. Hani böyle elime yapışacak, hiç kalkmayacak diye. Yani korkma değil de bilmiyorum, hoşlanmıyordum. Alıştım artık. Çok seviyorum. Aklınıza gelebilecek her tarifi yapabiliyorum yani. Eğer ki bir istediğiniz tarif falan olursa siz bana söyleyin. Ben hemencecik sizler için bir tarif çıkarıveririm oradan. Şöyle yapalım.
Bak görüyorsunuz, ele yapışan bir kıvam var. Böyle olması gerekiyor. Hamurunuzu asla sert yapmayın. O zaman gerçekten pizzanızın hiçbir tadı olmayacaktır. Gayet yumuşak bir hamur yapmaya çalışın. Ele yapışan bir hamur. Hamurumuz bayağı toparlandı. Görüyorsunuz. Yine böyle iki avucu dolduran bir hamur oldu. Aynı malzemeler, aynı e, ölçülerle yaptım. Ve yine çok güzel bir sonuç elde ettim. Şöyle yapalım. Ellerimizi temizleyelim. İşte ben böyle yapıştığımı sevmiyorum değerli izleyicilerim. Ee, böyle de yapışmaması için ya içinin yağsını çok yapacaksınız. O zaman da tadı kaçacak, güzel olmayacak. O yüzden en iyisi böyle. Boş verin, elinizi temizlediniz mi hiçbir şey kalmıyor. Sıyrılıp iniyor zaten o. Gördüğünüz üzere. Su neyi temizlemez ki? Bu arada ellerimi de yıkayıp oturuyorum tabii ki de. Eller yıkanmadan olur mu? Dışarıda dolanıyoruz. Ee, sağa sola dokunuyoruz illaki. Zaten e, bu virüsten dolayı da bir el yıkama alışkanlığımız da e, daha çok oluştu. Vardı ama iki katına çıktı. Şöyle yapalım. Evet, sizlerle sohbet ederken inanın vaktin nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Yine hamurumuzu yoğurduk. Şöyle de bir daha yapalım. Son kez üzerini düzleyelim. Şimdi e, leğenimin ağzını kapatıyorum. Şöyle ellerimi batırmasın onda. Gördüğünüz üzere şimdi e, bunu bir battaniyenin içine sarmaya yine götürüyorum. Evet canlar, ben şimdi pizza malzemelerimi hazırladım. Ee, şöyle görüyorsunuz mısırımı, domatesimi doğradım. Ee, orada biberim var, biberimi doğradım. Şöyle göstereyim sizlere. Mantarımızı doğradım. Kaşar peynirimizi de rendeledik. Bismillah diyelim ve e, sosumuz da hazır gördüğünüz üzere. Çok güzel de bir sos oldu. Aynı tarifimle yapıyorum. Değişen bir şey olmadı. Burada e, gördüğünüz üzere pizza sevmeyenler için et koydum. Sosladım, tuzladım. Bunu da az sonra fırına göndereceğim inşallah. Şurada da görüyorsunuz. Yine mantar, yine mantar. E, topladıkça inanın içimiz dışımız mantar oldu ama biz çok seviyoruz. Şimdi bu mantara ne yaptım diye soracak olursanız değerli izleyicilerim.
Bunları bu şekilde doğradım. Küp küp veya istediğiniz şekil görüyorsunuz. Ee, bunu yani satın aldığınız mantarlarla da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. İçine birazcık kaşar peynir rendeledim, koydum. Bir de e, içine normal tuzlu peynir de ekledim. Görüyorsunuz şu içindekiler tuzlu peynir. E, tuz attım, sıvı yağsını ekledim. Ve bunu da fırına göndereceğim. Bunu da e, çok güzel pişene kadar durutacağım. Bunu da pizzalardan yer kalmayacağı için yiyemeyiz ama sahur için hazır olacağına eminim. Fazla yağlı değil. Ee, yani sabah için sizi susatmayacağına eminim. Böyle yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere değerli izleyicilerim. Şimdi ben kiraz kompostosu yapacağım. Yani kiraz hoşafı yapacağım biraz sonra. Ee, çorba yapacağım bir de bunların yanına. Hamurumuz kabarana kadar ben de bunlarla ilgilene durayım. Şimdi ben bu malzemelerimi hazırladım. Diğer işlerime doğru geçelim o zaman. Görüyorsunuz bu e, gerçekten çok güzel oluyor. Evet değerli izleyicilerim. Güzüne sobamı yaktım. Bugün bizim burada hava bayağı bir soğuk. E, mutfakta da üşüdüm, eve kaçtım, sobamızı yaktım. E, şöyle yüksüşümü göstereyim. Yüksüşüm orada uyumuş. Bebeğim, ben de altına minder koydum düşmesin diye. Koltuğun örtülerini falan düzeltemedim. Çünkü orada yüksüşüm uyuyordu. Buraya malzemelerimi getirdim. Ben pizzamı bugün burada yapacağım değerli izleyicilerim. Ayaklı sinimi de getirmedim büyük şeyi. Bunun için de yapacağım. Zaten tepsinin içinde büyütmeyi seviyorum ben. O yüzden onu da öyle yapacağım. Tüm malzemelerimi buraya aldım. Gördüğünüz üzere. Tepsilerime yağlı kağıtlarımı koydum. Biraz sonra hepsini kendi etrafıma doğru toplayacağım. Sonra başlayacağım inşallah. Size şimdi e, ne göstereceğim? Hamurumu göstereceğim. Hamurum sıcacık olmuş. Şöyle battaniyesine sarmıştım yüksüşümün. E, battaniyeyi şöyle koyalım kenara. Hamuruma bismillah diyelim. Şöyle bir bakalım. Maşallah. E, şöyle göstereyim size. Bunu ben yoğurduğumda bunun yarısının yarısıydı büyük ihtimalle. Görüyorsunuz. Şimdi bayağı da ağzına geliyor. Tel tel olmuş. Şöyle görüyorsunuz. Bu hamur tarifimiz çok güzel. Pizza hamurumuz. Tavsiye ediyoruz. Şöyle bir yapalım. İçinin havasını alalım. Sonra bununla pizzalarımızı yapmaya başlayalım. Görüyorsunuz. Tel tel olmuş değerli izleyicilerim. Ee, ben inanıyorum ki çok güzel de pizzası olacak.
Şöyle. Bu bizim e, yemek yediğimiz sinimiz. Bunun içine şimdi birazcık e, su, ay un ekleyeceğim. Oraya da su akmış sanırım. Neden akmış onu da anlamadım. E, un ekledim oraya. Şimdi onun üzerinde yavaş yavaş açacağım. Ben pizzalarımı yapmaya başlayayım. Saatimiz de az kaldı ezanımıza. Bismillah diyelim, başlayalım. Evet canlar, pizzamın biri pişti. Bir diğeri de burada. Görüyorsunuz, bu da yuvarlak tepsimde. Bu da kare tepsimde. Şöyle de yeşil soğanlarımı da yıkadım tertemiz. Bunları da göster Hasu. Görüyorsunuz, bunları bununla beraber yiyeceğiz. Aslında gitmez gibi geliyor ama yine de canım böyle istedi. Ee, bunu kare kare keseceğim. Üçgen olma ihtimali yok gördüğünüz üzere. Şöyle şuradan başlayalım. Bunu e, biraz daha kalın yaptım. Şöyle göstereyim size ekmeğini. Çünkü öbürlerini de bayağı ince yapmıştım. Bunu da böyle kalın yapmak istedim. Bir de böyle deneyelim diye. Şöyle keselim. Buhar üzerinde çok güzel. Ezanımıza da daha bir saat vardı sanırım. Var mı Hasan?
Var aynen. Bun...
Ben hava bugün e, değişik ya, karanlık. Ezan saat geldi diye koşarak yaptım. Hatta bir tane e, videomun devamında da söylemiş olmam lazım. Ezanıma çok az kaldı diye. Halbuki daha çokmuş da. Şöyle şöyle kesiyorum.
Evet.
Şöyle sağlam tutalım. Bu aparatı da yeni aldım bu arada. Bunu da acemisiyim. Bilginize, eğer ki yanlış falan yapıyorsam. Şöyle bir göstereyim. Görüyorsunuz. Ee, ekmeğini çok kalın yapmayın. Çok da ince yapmayın. İnce olunca da tadı olmuyor gerçekten. Ama bu tam güzel. Balık etli bir şekilde yaptım. Şöyle bunu da kestik. Bayağı bir gök gürlüyor. Bugün e, hava iyice değişti gitti. Sabah biraz daha iyiydi aslında. Şu kısımlarda normal bir bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz.
Ya. Dur koy ben de.
Bir dilim daha keselim buradan.
Soğuk öyle çocuk.
Bugün menüler Bayram kardeşim için.
Şiddetli yağmur geliyor.
Bu gidişle Hasan bana pizza dükkanı açacakmış.
Evet, çok lezzetli oluyor.
Heh. Evet. Şimdi bunu şu şekilde alacağız. İsteyen isteğe bağlı olarak üzerine ketçap, mayonez ekleyebilir. Ee, sizlere ben soframı kurunca da tekrardan bir çekim yapayım Bayram kardeşimle. Sonra e, kapanışımızı yaparız. Evet canlarım, buhar üzerinde görüyorsunuz. Ee, bu pizzam da pişti. Bunun ekmeğini biraz daha kalın yapmıştım. Normalde hep ince yapıyordum. Bir de böyle deneyeyim dedim. Ve sonuç yine mükemmel. Şöyle size bir de soframı çekeyim. Soframızı hazırladık. Ezanımıza beş dakika gibi bir süre var.
on altı yaş
Yüksel hala uyuyor.
Bizim hanım döktürmüş bugün yine.
Eline sağlık.
Bir el salla Bayram kardeşime. <laughs> Hep seni merak ediyorlar.
Utanın.
Ee,
Utanma la, neyden utanacak?
Getirdik sorma.
Bayram bizim misafirimiz bugün.
Bayram bizi
Yüksel istedi, illa
Evet,
unuttu ya, bir
zaman gelsin,
göndermedik.
gitti demiş koya.
illa gelsin bayram diyor. Göresi gelmişmiş.
Çağ çağırmayla getirdik bayram.
Gitti mi gelmiyor, arkasını unutuyor bu.
Allah.
Aynen.
O da nasıl biliyor ha?
Aramayla getirdik. Yüksel istedi.
Göresi geldi adamları.
Ben bayram özledim. Acaman gelsin diyor. Ya şey diyor.
Ötünde diye, ötünde sağ diye niye gelmiyor diyor.
Menduh abiyi özlüyor ki Sadiye'yi.
Bugün de onunla konuştu.
O zaman bizlere afiyet olsun. Kanalıma evet hayırlı iftarlar.
Herkese hayırlı iftarlar.
Hayırlı akşamlar, iyi iftarlar.
He, aynısı.
<laughs> Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like butonuna da basarak beni daha çok mutlu edebilirsiniz.
Nasıl diyemem dedim ona da. Yüksel gibi sayamam dedim ona, aynısı diye.
Tekrardan herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.